Merhaba, hepinize Uğur Gökçe kanalından, araba piyasasından merhaba diliyorum. Şimdi Opel, Opel diyorum ya, Toyota Corolla efsane kasaları çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Pazarda ne kadar Opel şey to, e, Toyota Corolla efsane kasa varsa çekeceğiz. Şimdi ben efsane kasa arayayım arkadaşlar size. G L i'leri bunun en tutulanı. Kadife döşeme oluyor. X E ve X N'ler bir üç karbüratörlü oluyor. X E'yi de alabilirsiniz. X L'yi. Onlar da şey yapılıyor, tutuluyor. Böyle devam edelim şimdi. Ee, efsane kasa Corolla'lara bakalım. Evet arkadaşlar, şurada bir efsane kasa Toyota Corolla var. doksan yedi model efsane kasa Corolla. doksan yedi model arkadaşlar, üç yüz otuz bin lira diyor. Abi ne diyorsun? X L'yi mi bu? X L'yi mi bu?
He abi öyle.
X L'ymiş arkadaşlar.
Bir, bir altı abi enjeksiyon bu.
Yo, paket X L'yi mi? X L'yi mi?
O ne oluyor abi bende?
X, G L i değil bu.
Enjeksiyon he.
X L i bu.
Bunda klima da yok, şey de yok. Otomatik de camlar. Güzel bir araba abi.
X L i bu o zaman. Tamam, anladım.
Hadi çek de gel de.
Ama iyi bir şeydi Cenab-ı. Klima yok arkadaşlar. doksan yedi model.
Ne abi?
Hidrolik direksiyon, klima yok diyorum.
Klima yok abi.
Son ne diyorsun abi buna sen?
Buna ben abi en sonunda üç yüz yirmi diyorum ama.
üç yüz yirmi mi diyorsun?
Senin de beş tane beş tane seni biliyorum düşeceğini.
Ha ben <laughs> üç yüz yirmi beş diyecektim, beş lira ben düşeceğim diye mi üç yüz yirmiye düştün abi? Arkadaşlar abi üç yüz otuz diyor, üç yüz yirmiye düşüyormuş. Ben de üç yüz ona düşeyim mi abi bunu?
Canın sağ olsun senin.
Bak canım sağ oldu arkadaşlar, üç yüz ona düşüyor. Şöyle içini içini bir çekelim.
Güzel bir araba, binecek bir araba. İhtiyacım var satıyorum onu söyle.
Abinin satıcısı abi arkadaşlar, bakın genç değil şey değil. doksan yedi model X L'yi bu. üç yüz otuz bin kilometre. Ne zamandır sende abi bu?
Beş tane.
beş senedir sende. Şu arka.
Bir gram yağ eksiltmesi yok. Dört dörtlük bir araba.
Şöyle bir geçebilir miyim ya? Heh, eyvallah. Arkadaşlar. Bu zaten var ya bak, bunun parçasını orijinal takın, takın arkadaşlar, bir şey olmaz. Bu araba parça seçer. Onun dışında bir şey olmaz buna. Kadife değil, şey değil. Hmm, klimalı olsaymış. Şöyle. Pardon.
Arkadaşlar böyle araba. Abinin numarayı da çekelim şöyle son olarak biz. Şöyle abinin numarası. Hadi kolay gelsin abi, iyi satışlar. Arkadaşlar bir tane doksan, doksan altı mı abi bu? doksan altı X L var, bir altı. Abi ne diyor? üç yüz on bin lira mı diyorsun abi sen buna? Tamponlar gövde rengi değil bunun, aynalar falan arkadaşlar.
Evet, ben boyatmadım.
X L he.
Boyat.
Ya zaten G L I olsa bir de X E I olsa abi o gövde rengi olurdu. Şöyle içine bakalım arkadaşlar. Abi üç yüz on diyor buna. Bakın o da X E'ydi, gördünüz mü? Aynı şey. Aa, müzik. Nasıl kapatıyoruz bunun sesini ha? Klima yok arkadaşlar bunda. Şurada klima düğmesi olması lazım bunların. Göğsü möğsü temiz. Ne diyor? üç yüz kırk beş bin iki yüz doksan yedi kilometrede diyor abi. Şu cam düğmelerini buraya koymuş abi. Burada zaten de şey yapmış.
İki cam otomatik.
İki cam otomatik.
Klima yok.
Hmm, klima yok. Şeyi niye, tüpü niye sıralı taktırmadın abi?
Abi benim aldığımda sıralı değilmiş. Enjeksiyonlu.
Hmm. Şöyle boyasında moyasında bir şey yok arkadaşlar. Temiz duruyor arabanın boyası falan. Son ne diyorsun abi sen buna?
Ne diyeyim abi? Az çok gezmişsindir. Adam bir üç lira, adam iki yüz doksan üç yüz lira istiyor.
E sen de üç yüz on yazmışsın abi. Sen de üç yüz diyorsun değil mi? üç yüz bin lira. Arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, ona göre orta yolu bulacağız değil mi şurada? Aciliyetim var. Düğün yapacak. Ben araba aldım. iki bin on bir Toyota.
Hmm.
Arabamdan memnunum. Bir sıkıntısı yok.
Satılır zaten bu ya. Şurada bir tane daha Toyota Corolla var. Selamünaleyküm. Çekebilir miyiz patron bunu? Nedir fiyatı? Fiyatı nedir usta?
Murat ne istiyordun Murat?
Murat abi ne istiyorsun buna?
iki yüz doksan beş diyoruz abi.
iki yüz doksan beş diyorsun abi.
Meyilli meyilli yapılır.
Air falan yapılır. Full olur. <laughs> Air'lı falan iniyor kalkıyor diyor arkadaşlar. üç yüz, iki yüz doksan beş diyormuş, şey mi bu ya? bir üç mü lan bu? Ha bir üç bu. seksen sekiz beygir arkadaşlar bu. bir üç karbüratörlü motor, doksan dört model Toyota Corolla. Ee, iki yüz doksan beş diyor. Şöyle içine bir bakalım. Efsane kasa da işte. seksen sekiz. İçi falan da bu şekilde bunun. Hmm, birazcık şu ne ya? Ha, Air'in hava şeyi göstergeleri. Barını gösteriyor Air'in.
Kilometre kaçtı abi? dört yüz otuz üç bin altı yüz kırk beş kilometrede arkadaşlar bu arabada. İçi içi temiz duruyor da şurada sanki bir şey var. Evet, bir üçüne de iki yüz doksan beş diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Bu arabaya iki yüz doksan beş diyor. Şurada bir efsane daha var arkadaşlar. Şimdi bunu çekelim. Ne diyor? doksan sekiz model Toyota Corolla efsane bir altı on altı valve üç yüz yirmi bin airbag'li. G L I spesyal mi bu? Abi ne diyorsunuz buna fiyat? üç yüz on beş bin lira.
Papaya.
Çekebilir miyiz? Arkadaşlar üç yüz on beş bin lira diyor. Takas olur demiş. G L I spesyal mi abi bu? Tamam. İptal mi? Klima iptalmiş. Oh. Ha, klimanın düğmesi yok zaten burada. Klima gerçekten iptal. Kaç kilometrede abi? üç yüz yirmi beş bin dört yüz doksan yedi kilometrede. Uf, cam düğmeleri orada. Hmm. Evet, tek airbag var bunda. Çalışıyor mu bilmiyorum da tek airbag var. Abinin numarayı da çekelim şöyle. doksan sekiz model. bir altı on altı watt takas olur demiş. Evet. Uğur Gökçe. YouTube'da. Toyota Corolla'lar ayrı yayınlanacak. Sizinki salı ya da çarşamba yayınlanır bu. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar şurada bir Toyota Corolla daha var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yıkıyorsun abi.
Evet.
Ne bu?
doksan yedi bir altı X L I klimalı.
X klimalı. Çalışıyor mu kliması? Şurada yazıyor zaten abi.
Çalışmayan aksam yok hemşerim.
Çalışmayan aksamı yokmuş arkadaşlar arabanın.
yüz doksan yedi binde.
X L I bu. yüzde Kaç diyorsun abi fiyat buna?
Alıcı mısın hemşerim?
Çekiyorum abi ben.
dört yüz on bin lira.
dört yüz on bin lira arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Ali benim arabayı paylaşmamışsın abi. İzliyorlar.
Geliyorum. İzliyorlar tabi.
İzliyorlarsa gel ka- kabudunu açayım da anlayan, anlayan var, anlayan buraya baksın gel. Anlayan adam malı açınca anlar. Anlamayan anca boş izler.
Boş izler. Anlat abi o zaman ne var?
Abi şöyle baktığı zaman zaten burada bir mücevher var. Şu kabudan bir bak bakayım.
<laughs>
Yani bir şuraya da göster bak, şurayı getir.
Evet. Şey Toyota yazısı duruyor.
Tabi. Arabada değişen yok.
Yani diyorsun ki abi boya değişen, bu değişen yok, boya mı var diyorsun abi.
Değişen yok.
Kazada üç parça yüzeysel boya var diyor abi.
Üç parça yüzeysel boya var abi. Harici hatasız boyasız hemşerim. Altının kıymetini zarraf bilir.
Ben birincisiyim. Ben sahibiyim yani.
Ne kadardır sende?
Dört, dört buçuk.
Memleket nere ya?
Memleket Kahraman Çankırı hemşerim.
Çankırı mı? Şey belli ya şiveden.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol abi.
Hayırlı satışlar.
Sağ ol abi.
Hiç kapatmadan şurada bir tane daha Toyota Corolla efsane var arkadaşlar. Ona doğru gidelim. Evet. Ha. Gümüş gri. Tamam. Gördün mü? Cıncık gibi. Doga ah, bir üç çıktı la. bir üç X E arkadaşlar. Klima aktif, değişensiz, üç dört parça boya. Muayene yeni, yürüyen motor kusursuz, iki yüz seksen dokuz bin kilometrede diyor arkadaşlar bu arabaya. Şu gördüğünüz arabaya. Şöyle çekeyim arabayı da ben. İçim içi nasıl ki bunun? iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz o civarlar ister. Hatta klima çalışıyor diyor. üç yüzün üstünü ister diye tahmin ediyorum arkadaşlar buna. Toyota Corolla'ya. Bu da böyle hafif şuralarda güneş yanığı olmuş ama önemli değil. Kaç yaşında araba? bir altı olaymış, iyiymiş ha. Bunun bir altıları bir yüz on dörtlüğü var, bir yüz onluğu var arkadaşlar. bir üçlerde seksen sekizlik oluyor. Toyota Corolla efsanenin tutulan ölümsüz araba. Yani bunun motoru şöyle. Bu bir üç Toyota motoru var ya, milyon kilometre gidiyor. Dünyada, ben bunu bir makalede okumuştum. Dünyada üretilmiş en sağlam motormuş bir üçü bunun. Öyle diyorlar. bir altısı da sorunsuz ama bir üç karbüratörlüsü gerçekten dönemine göre, şeyine göre, her şeyine göre üretilmiş en sorunsuz, en sağlam motormuş arkadaşlar. Öyle diyor otomobil otoriteleri. Burada iki tane Toyota Corolla var. Bu bir üç X L doksan beş model diyor arkadaşlar. Benzinli, full bakımlı, numarası şu şekilde çıkıyor. Tamam mı? X L'ymiş, doksan beş modelmiş. Şöyle çekelim arabayı, fiyatını soracağım. Şunun içine falan bir bakalım. İçi falan bu şekilde. Abi nedir fiyatı bunun?
iki yüz seksen beş.
iki yüz seksen beş diyorsun abi buna. Şu doksan beş modeli iki yüz seksen beş diyor arkadaşlar.
Bir üçmüş dayı, ne yapacağım ya?
Buna. bir üçe, bir üçe iki yüz seksen beş diyor.
Bir ha ya.
<laughs> Yok ya dedi abi. Buna iki yüz seksen beş diyor. Arkadaşlar şurada bir altı X L i var. Tamam mı? üç yüz yirmi beş bin kilometredeymiş. Buna ne diyormuş bakalım. Abi buna ne diyorsun fiyat?
Abi üç yüz yirmi beş.
Buna da üç yüz yirmi beş diyormuş arkadaşlar abi.
Bu bir altı, o bir.
<coughs> O bir üç, bu bir altı. Bunda da klima yok. İçim içi kumaş döşeme. Evet.
üç yüz yirmi beş diyormuş arkadaşlar buna da. Ne diyor? doksan altı model bir altı X L benzin L P G diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim de. Heh. Şuna bir üç X L'ye iki yüz seksen beş diyor. Şuna da üç yüz yirmi beş diyor değil mi? Yanlış unutmadıysam bu fiyatları diyor abi. Şurada bir Toyota Corolla hatchback var arkadaşlar. Hatchback var arkadaşlar. Kaç model abi bu?
doksan sekiz.
doksan sekiz şey mi? Ne ya, hangi paket? bir üç mü? G X L. X L abi. Fiyat. Hatchback bu. X L abi. Fiyat ne diyorsun abi buna?
iki yüz yetmiş
iki yüz yetmiş diyor. üç yüz yetmiş bin kilometrede arkadaşlar abinin araba. İçim içi temiz hatchback arayan varsa çekebiliriz değil mi abi?
Tabii.
Şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar buna da iki yüz yetmiş miydi abi? iki yüz yetmiş bin lira diyor arkadaşlar abi. Arkadaşlar burada bir tane daha şey var. Ee, Toyota Corolla var. Bu ne abi? Ne diyor? Ne diyor? doksan yedi model Corolla bir, bir altı enjeksiyonlu X E I Station Wagon bu da arkadaşlar. Abinin numara da burada. Ne diyor? Motor yeni, çekişi süper, çok iyi, çok az yakar demiş. iki yüz kırk sekiz bin lira demiş fiyatını. Yani bakın bütün Toyota Corolla'ları çektim arkadaşlar. En temizi, en temizi bu arkadaşlar. Şey en temizi diyorum ya, en ucuzu bu. iki yüz kırk sekiz bin lira bir altı. Ha, Station Wagon tutulmaz, sevilmez ama fiyat olarak da bence uygun yazmış öbür Toyota Corolla'lara. Baktım abi şöyle ya. iki yüz kırk sekiz en uygun sen yazmışsın abi.
Ben satıcıyım. Ben devlet memuruyum, ziraat mühendisiyim.
Öyle mi abi? Vallahi en uygun sen yazmışsın ya. Klima var mı bunda abi?
Yok, klima yok.
Eyvallah. Kolay gelsin abi.
Sağ ol canım.
Arkadaşlar şurada bir tane daha efsane kasa var. Arkadaş ne diyor bakalım. Fiyat olarak üç yüz altmış beş bin lira. doksan altı model X E I Toyota Corolla demiş arkadaşlar. üç yüz altmış beş bin lira bu arabada. Şöyle şurada bir tane daha Toyota Corolla gördüm ben de. Müzik var, çok duramıyorum orada. Var. bir altı X E I doksan yedi model fıstık yeşili. Abi ne diyorsun fiyat buna? üç yüz otuz. üç yüz yirmi diyormuş abi arkadaşlar buna da.